Abla şöyle verelim.
Evet, tamam. Tam sorun değil. Şey kaçtı.
Çocuklar alabiliyoruz mu ya meyve suyu?
Çocuklara veriyoruz.
Çocuklara vereceğim zaten şeylere. Bir tane daha alabilir miyim?
Verin.
Allah razı olsun.
Umut Hadi bakalım sözüne itimat etti.
Bismillahirrahmanirrahim. Bugün İskenderun'da depremin ilk gününden itibaren depremzede kardeşlerimize sıcak aş veriliyor. Günde 3 öğün olmak kaydıyla kahvaltı, öğle yemeği ve akşam yemeği olmak üzere toplamda 6000 kişiye yemek veriliyor. Dün halkımızın biraz daha bu stresi atabilmeleri için kahvaltılıklarını özelleştirdik. Bugün yine öyle. Biraz daha evdeki kahvaltıya benzer şekilde bir kahvaltı vermeye çalışıyoruz. Depremzede kardeşlerimizin acılarını da paylaşıyoruz. Rabbim yardımcıları olsun. İnşallah Rabbim bir daha böyle bir bela ve musibet yaşatmasın. Tabii bu gün değil. Biz diyoruz acılar, yaralar sarılana kadar, acılar dinene kadar biz halkımızın yanında olmaya devam edeceğiz. Bura ve diğer deprem bölgelerinin tamamında da inşallah var olacağız. Şimdi malumunuz şey devam ediyor. Yani mağduriyetler devam ediyor. Depremzedelerin durumları henüz tam iyileşmiş değil. Biz hani az önce de belirttiğimiz gibi diyoruz ya, yaralar sarılana kadar. Bu da tahmini olarak en az 3 ay olmak üzere devam edecek diye düşünüyoruz. Yani en az 3 ay sürecek. Bu belki daha da ileriye, yani 5 ya da 6 ay da sürebilir. Fakat bu süreç içerisinde yaralar sarılana kadar 3 ay da olsa 5 ay da olsa biz halkımızın yanında olmaya devam edeceğiz. Ayrıca böyle uzun bir süreç olduğu için ihtiyaç da artıyor. Özellikle sıcak aşla ilgili bir de önümüzde Ramazan var. Mesela 20 gün gibi kısa bir zaman kalmış. Kahvaltılık yani sahurluk diyebileceğimiz eşyalar çok ciddi bir şekilde ihtiyaç var. Yine kuru gıda ile ilgili halkımıza, yani depremzede kardeşlerimize yedireceğimiz o gıdalara da ihtiyaç olmakla beraber genel olarak da Bölgemizde deprem bölgelerini gezerken hissettiğimiz ve bize gelen talepler içerisinde kuru gıda ve kahvaltılığın dışında bir de bay bayan iç çamaşırları olmak üzere giyim noktasında da ihtiyaçlarımız var. Bu noktada da gerek hayırseverlerimiz gerekse birebir destek olmak isteyen kardeşlerimiz olsa biz burada onları bekliyoruz inşallah.